Kendimi sıfat edelim. Hacı Ağa'dan sonra da inşallah programımızı bir bağlayarak yoldan gelen kardeşlerimizi, uzaktan gelenleri yolcu edeceğiz inşallah. Sabahat! Hacı Ağa'ya biz daha rahat tanım olarak özür dilerim. Ne zaman bırakarsın ama eylesin bize yolunu. Bu kadar soğuk Allah, siz aziz kardeşlerimizden ki bu davet İmam Hüseyin'i kabul ettiniz, geldiniz. Dünyada İmam Hüseyin'in ziyaretinin ahirette de şefaatin hepinize nasip etsin inşallah. Kerbela esirleri hakkında bir salavat buyurun. <laughs> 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 Kardeşlerimiz yeteri kadar lüzumlu olan mesaileri görüştüler ve konuştular. Artık bize o mesailler ki düşmez ve kardeşlerimiz beyan ettiler. Bazı hadis ve rivayeti Kur'an'dan faydalanalım diye hizmetini de Türk açıklayacağım. Fazla zamanınızı da almayacağım. Ondan sonra bir iki tane Gözəl məsələm vardı. Toplumun yararı və faydası olaraq söylüyorum. Sondan əgər nəfəsim gələrsə, aynı qafilənin Şamdan ayrılıb Kərbəlaya gəlişini və Kərbəladan Mədinəyə elişini nəfəsim gəlsə marsiyasını deyəcəm, doğ edəcəm. Gəl məsələki dinə doğ edəcəyim tamam olacaq. Söhbətim Kur'an'dan birkaç tane ayet çünkü ezberimde değildi, ayetleri yazmışım buraya. Bize, amelimize ve davranışımıza, hareketimize kimler şahittir? Kim şahittir? Bu şahitler kimdir? و یارم بلارن دا شاهدلری خیامت دا کم نه دیمه استیرم، یینی بی مسئله ده. آیت گویره که اذا جئنا من کل امت شهیدن و جئنا که الا هاولای شهیدا Nisa suresi 51 ayet. Ey ümmet-i İslam! Ey Müslümanlar! Sizi başkalara şahit karar vermişim. Siz başka insanların Ta kayfa izati inamin kulli ummetin bişahîd her ümmetin kendi şahit. قرار برمیشم سید دنیا عالمیه امتی اسلامی پیمبر اسلام آیت ده الله تبارک و تعالی شاهد دیگه بیانید امتی اسلامی باشکالر اتون شاهد ده شهادت بره Bunu açıklayayım. Yani hüccettir. Herkes için her şeyi tamamlayacak. Ve kıyametin de gününde Peygamber bize şahittir. Bizim de şahidimiz Peygamberdir. Namazda günde beş vakit namaz kılırız. Beş vakit namazın on kere en azından bu namazda deriz. Esselam aleyke ey Nebi ey peygamber selam olsun sana selam olsun sana selam demek sünnettir ama selamın cevabı farzdır bizden verili peygamber buyurup selamı demek sünnet selamın cevabı farzdır eğer bir adam namaz halinde olan namazda ola, hiç kimse de olmuyor yanında. Başka birisi kapıdan gire, namaz kılan adama selam vere, o adam namazı kesip, selamın cevabını alır. Namazı kestiği yerden devam edecek, namazı da düzdü. Yani selam, müstehab idi, sünnetti. Ama cevabı nedi? Farzdı. Bunu kim değil peygamber? Allah ve İslamiyet. Peki biz günde on kere deyirik, ey Allah'ın Rasulü selam olsun sana. O deyir, bu farzdı. Olur mu kendisi demeye aleykesselam? Biz ona selam veren, o bize cevap vermiyor. Olur mu böyle şey? Aklı ve mantık bunu kabul etmez. Ey Amber şahidi ve salamın cavabını ödə. Ta ki bu bir mənfiqi və fiqi bir məsələ idi söylədim. Dir qiyamətin günündə hər kəsdən soru soracayız. Heç bir insan Allahın sorusundan qurtulmayacaqdır. Ayət. Falanas fala نَسْأَلَنَّ arsala اَرْسَلَ اِلَيْهِمْ Peygamberlerden soracağız. Peygamberleri soruya çekeceğiz. Hesaba çekeceğiz. Peygamberlerin soru ve hesaba çekeceğiz. Peygamberleri. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ ve peygamberlerin ümmetlerin de hesaba çekeceğiz. Yani Peygamberi hesaba çekeceğiz. Aya peygamberlik vazifesini tam yaptın mı? Yapmamışsansa orada sen sür edip edipsen cezasını ödeyecektir. Ümmeti hesaba çekeceğiz. peyamberden itaat ettiniz mi? Etmedinizse orada cezalandıracağız. Herkes su suala cevap verecekti. Hesaba çekilecekti. عراف سوره 6 آیت ده و بویی که جماعت هر کس مولده حساب ادیه ده حدیث شریفت پیامبر بله بیدور کلهم کلکم را و کلکم و کلکم مسئول انرعیته هر کس مسئولده هر کس مسئولده elinin altında olan insanların yani ailesinin ve toplumunun cevabını Allahu Teala'ya ödemekliye. Ve herkesin mesuliyeti vardır. Hiç kes mesuliyet altından kurtulup kaçamaz. Ve bu iki bazılar kıyametin gününde üzür gelecek ve ya Rabbim benim üzrüm var idi mazeret var mıydı? Bazı sebeplerden, nedenlerden olmadı. Ayet böyle buyurur. Buyurur ki, La yu'zûne lehum ya tezirûn. O günde hiç kime izin verilmeyecek üzür getirsin. Üzür yeri yoktu. Kıyametin gününde hiç kimseye üzür yeri yoktu. Bir salavat buyurun. Allah'a üçün bir şahid qərar vermişik ki ümmətin əhvalatına şahadət keçəcəkdir şahadət verəcəkdir ümmət-i islamını biz başqa ümmətlərə başqa qamlara şahid qərar vermişik və peyambəri də ümmət-i islamiyə və keçmiş peyambərlərə şahid qərar vermişik peyəmbərimiz həm bizə şahiddir həm keçən peyambərlərə şahiddir Lörü ki <coughs> sizləri ümmətə vasit qərar vermişisiz. Və ümmətlərin ən xeyirlisi sizlarsınız. Və siz cemaatsiniz. Və siz üstünsünüz, əlāsınız, əgər mömin olsanız. Və entumul a'la. Siz üstün və əlāsınız. Nə zaman in kuntum möminin? Əgər mömin olsanız buyurur ki həzrət İsa alayihissalam ya rəbbim ayət-i mağlisin deyirəm sən mənə hər nə əmr elədin yerli yerində mən bu cəmata söyləmişəm və demişəm ki Allah'a ibadat edin elə ki söyləmişəm söylədiklərimə və bu ümmətə də şahid olmuşam və bu ümmətin şahidi mənəm Gelersen mahkemeye şahit isterler. Şahitsiz bir şey kabul etmirler. Allah'ın mahkemesinin şahadeti bir enbiyalardır. Onda şahit olacak. Kur'an şahit olacaktı. Buyurur ki, Ya Rabbim, ve kuntu aleyhim şehida ve ben onlara şahit oldum. O zamana kadar ki ben onların içinde vardım. O zaman ki falan ma beni öldürdün ve götürdün bunların içerisinden sen artık şahit oldun. Allah şahit oldu bu meselelere. Peki zira Allahu Teala tamam amellerimize şahitti. Başka bir ayette böyle ki inna rabbeke la bilmirsat. Acaba bilmiyorsunuz ki Allah her zaman dedi, Allah dedi, Allah emellerinize de şahitti. Ve ente ala, İsa ya Rabbim ayet belenledir. Ve ente ala kulli şeyin şehide ya Rabbim her şeyin şahidi Bu Allah Teala'nın şahadetidir. Ama meselemiz ki bizim kıyametten geldi ve ahiretten söyledik. Bunu söyleyeyim size, elave edeyim. Kıyametin gününde insanın ayakları insana şehadet verecekti. Elleri şehadet verecek. Dil ağız kapanacak, dil şehadet verecekti. Göz şehadet verecekti. İnsanın derisi, cildi şehadet verecek. İnsan diyecek derisine, vücuduna, ayağına, eline, gözüne. Lime şehittum. نیا شهادت وردین، سعی کن به نمالم عقایم دارم، وجودم سان. شهادت وردین سان. قرآن بله دیر. انتقام الله، الله زی، انتقام کلی چی؟ گوشت او اللهی که هر چی گوشت داد، هر چی گوشت دارن اودی. من داری شهادت ورد من، یکی گفتم، یکی گفتم، یکی گفتم، یکی Bu insan belə zəndəsiniz şurda. Elə bu dünya kimin hər saxallığı ilə, hər dilə ilə, hər nifaqnan, hər üstü qapalı məsələ ilə keçib gedəcək və kəndi yolunu üzərinə saf edib, caddanı izvat edib rədd edəcəyi qiyamətdə xeyr belə deyil. Qiyamətin günündə insanın önündə əhli ayalı ilk addımda əhli və ayal və insanın oğlanı çıxıb qarşısına. Baba! Baba! Mansandan Allah ama şikayət edirəm. Qarısı çıxacaq önünə. Qoca mən şikayət edirəm tutacaqla yağasından. Şikayət edirəm səndən. Nədən oldun? Nədən xanımım? Nədən yavrum? Nədən? Deyəcək sən ki, məsuludun bizə yemək verəsən, içmək verəsən. Məsuludun bizə halalın verəsən, nədən haramın veribsən? اiento نویم که تمانت اي را ㅎㅎ، ا bomcup میبرداد Cherhaman بیارم بر مسا fod Simon جای بمچفت بش من گلز racke الویپر نفر هزار دربارهogi نانوای هستی ، بركمی گلز، خصل فرو کسیبن بشد ای کر?... ، .....یں خ시죠دون داره باشد است، ا Frank B'li Ali برید میلي Hesabını da mən ödəyəcəm. Yar olduğu varlığıdır yəni. Və bu bir həqiqətdir. Və yarın da qoxacaq önümə deyəcəm mən səndən şikayətçiəm nədan məni harabını veribsən. Allah sualımızı xeyr eləsin. Amin. Allah gerçəkdən sonumuzu xeyr eləsin ki çox çətindir. Keçmişlərimizin səlavatını yad edək. Allahu İnsan zamanı ki dünyadan ayrıldı gitti, pervendesi dosyası kapanar. İki yerde peygamber buyurup açıktı. Biri insan kendisinden hayır, ı salihat, cami yaptırar, köprü yaptırar, okul yaptırar, medrese yaptırar, talebe eğitir, Bu Ona qədər ordan insanlar faydalandı. Bunun aməllə xeyir gələcəkdi. İkincisi salih oğulatdı. La qədər salih oğulat xeyir yaparsa, əməli gələcəkdi babanın və ananın. Dəftər nə yazılacaqdı? Xanımlar danışmasınlar. Peyğəmbər buyurdu: Hele ki insan vefat etti gitti, onun arkası ihsan verin. Onun çok ihtiyacı var idi ihsana. Allah bir gün günde ihsan verenlerin geçmişlerine rahmet etsin. Amin. Ki sebep oldu bu cemaat İmam Hüseyin azaz toparlaya ve İmam Hüseyin'e bir gözyaşı töker. Ömürlerimiz geçti İmam Hüseyin'i ne yerdese unutmaktayız. Ömürler geçti neredeyse İmam Hüseyin'e hemen hemen evlerimize daha girmekte değil, gençlerimiz unutur. Bunu bilin. Almanya'nın durumu, memleketlerimizin durumu İmam Hüseyin'i bir gün unutturmaktadırlar. Ne kadar da unutamaz, unutturamazlar. Allah'ın isteği de da unutturmaz Ama bize düşen görev nedir? Bize düşen vazife nedir? Baba ana çələ öldü getdi. Bir gün Allahdan ruhu istər ki, ya Rəbbim mənə bir müsahədə ver, gedim bu əhliyalımı görüm nə qərirlər, nə yapırlar. Cənab <coughs> Allah buna müsahədə verə, deyər ki, əskidan bir çocukcan diyəd ki, ölüllər gələr bacıya. Köylü çocuğu yürü biz. Biz digər köy, dəyilə nəsil gələr bacıya. Ölüden adam korkar. Ölü ve mı gelir? Pencereye mi gelir? Belki de bunu çok adam şimdi kabul etmiyor elim yönünden. <laughs> Ama sondan ele ki okuduk, ele ki kitaplara müracaat ettik, büyük hülemalarla oturup, onların vaazlarını dinledik, baktık gördük, gerçekten hakikati varmış bunun. Gerçeğiymiş bu. Eləcür ruh digər baba mən gedim bir görüm bu oğlanın ayalım xanımım nəyə qoyur. Elə ki musaadə aldı cələr, baxar qapıdan, pəncərədən. Görər bunlar dünyaya məşğuldurlar. Biri narsədə zalı, biri apartman yapır, biri iş görə, biri işçidir. O yanda, bu yanda eyni gün önlə bir oyuncaq tökübsən, oynayır, oynayır. Kendi yeməsini də unutubdur. Həb işi bütün oynamaqlandı. Bu büyük insanlar da dünyanın oyuncağıyla oyna oyna. Bu ruh bakar, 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 bakar. En sonunda göre bunlar getirdiler, yemeklerini yediler. Etlerini yediler. O kemihlerini atanda bu ruh dile gelir. Diğer yemeğinizi yediniz, yediğinizi içtiniz, alışverişini yaptınız. Ama size Allah'ınıza yemin olsun. O camiyi ki atırsınız, onu kedinin köpeğin önüne atarken deyin bu da babamın ehsanıydı. Biz ona da muhtaçız. İnsan ona da muhtaçtı. O ölüp gidenler, biz şu ölüp gedenciyiz, ona da muhtaç olacağız ki camiyi köpeği atarken diyeceğiz. Bize de, bizim ehsanımız atın bunu. Koyun babamıza bir sevap olsun. Hazreti İsa Peygamber geçirdi bir mezardan gördü ateş kalkır ateş Ketti döndü geldi gördü ateş sönüptü. Ya Rabbim bunun sebebi nedir? Ben giden de ateş döndüğümde ateş sönüp. Vahyi geldi cevap geldi ya İsa bu mezar sahibinin bir çocuğu dedi. Annesi çocuğu götürüp din meştebine. Elə ki çocuk başlayıp Bismillahirrahmanirrahim. Huvel fettahul alim. O çocuq o gəlməli deyərkən Allah bu atəşi bu məzarından söndürübdi. Bizim bu valfət dağul əlimiz də bahxanalarda gənclərimizə əlində bir əş şüşəsidir. Babasının məzarə atəşi sönəcəyəm lan. Bəlkəli ki hər şey bundan sönsün. Qur'anı əlindən alıblar, silahı əlindən alıblar.